Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Ana haber bültenimize hoş geldiniz. on beş Temmuz Salı bugün. Gündemin önemli başlıklarını aktaracağız. Gerçekten çok fazla önemli başlık var. Özellikle dünden kalan başlıklar da tabii bugün konuşuldu. Çünkü e, dün akşam bu saatlerde de devam eden işte NATO zirvesinin ardından e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın başkan olduktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilk yüz yüze görüşmesi gerçekleşti. Bu zirveden hangi konu başlıkları çıktı, bugüne yansıyanlar nelerdi? Az sonra aktaracağız ama geçen haftadan beri bahsediyoruz. Gerçekten bu hafta çok yoğun bir diplomasi trafiği var. İşte o diplomasi trafiğinin önemli notlarından biri, önemli duraklarından biri Cumhurbaşkanı Erdoğan bu zirveyi NATO zirvesinden sonra, Biden'la görüşmeden sonra Azerbaycan'a geçti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev yirmi sekiz yıl sonra Ermenistan işgalinden kurtarılan Şuşa'ya gitti. Tabii Şuşa gerçekten son derece önemli ve kritik çünkü o Karabağ zaferini hepimiz hatırlıyoruz. Aralık'ta ilan edilmişti. kırk dört gün süren e, Azerbaycan'ın o zaferinde Türkiye'de Azerbaycan'ın her zaman yanındaydı. Özellikle İHA'lar, SİHA'lar son derece de belirleyici ve etkili olmuştu. Şuşa bu anlamda çok kritik ve tarihi öneme sahipti. Ziyarette iki ülke arasında Şuşa Beyannamesi de imzalandı. Hatta e, Kars Antlaşması'na da bir atıfta bulunuldu. Erdoğan beyannameyi tarihi adım olarak nitelendirdi. Aliyev yeni işbirliklerimizin teminatı dedi. Peki bu beyannamede neler var? Beyannameye göre sayın seyirciler, iki ülke yine az önce bahsettiğim gibi Karabağ Zaferi'nde de en son örneğini hepimizin gördüğü, tanık olduğu gibi tehdit ve saldırı anında iki ülke birbirine yardım edecek. Erdoğan bu arada yine bu açıklamaların önemli manşetlerinden biri de buydu. Şuşa'da başkonsolosluk açılmasının planlandığını duyurdu.
Tek millet, iki devlet temelinde yükselttiğimiz ilişkilerimizi daha da ileriye taşıyacak yeni bir tarihi adımı attık. Şuşa beyannamesiyle ilişkilerimizin yeni dönemdeki yol haritasını belirledik.
Bu bəyannamədə göstərilən bütün müddəalar bizim gələcək işbirliyimizin təminatçısıdır.
Türkiye ve Azerbaycan arasında yeni dönem başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Şuşa Beyannamesi'ni imzaladı. Beyanname, bir asır önce imzalanan Kars Antlaşması'na atıf yapılarak hazırlandı. Buna göre iki ülke tehdit ve saldırı anında birbirine yardım edecek. Milli Güvenlik Konseyleri düzenli ortak toplantı yapacak. Karşılıklı savunma sanayinin geliştirilmesine katkı sağlanacak. Güney Zengezur Koridoru projesi desteklenecek. Siber güvenlik konusunda işbirliği arttırılacak.
Ermeni işgalinden kurtarılan bölgelerde mayınlı araziler temizlenecek.
Türkiye olarak kadim şehir Şuşa'da en kısa sürede inşallah bir başkonsolosluk açmayı planlıyoruz. Böylece bölgede gerçekleştireceğimiz faaliyetlerin daha hızlı ve etkin şekilde yürütülmesini de sağlayacağız.
Tarihi ziyaret için Şuşa'daydı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aliyev tarafından resmi törenle karşılandı. Görüşmelerin ardından iki lider kameraların karşısına geçti.
Yıkımları telafi ederken diğer yandan da Karabağ'ın ve Azerbaycan topraklarının bir daha böyle bir felaket yaşamaması için gereken tedbirleri birlikte alacağız. Bizim gücümüz Azerbaycan'ın gücü, Azerbaycan'ın gücü de bizim gücümüzdür.
Bütün Türk xalqının məhəbbətini, sevgisini, dayanışmanı bir də gördük. Biz onsuz da bilirdik ki, biz bir millət, iki dövlətik. Biz heç vaxt bu dəstəyi unutmayacağıq.